Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Boluspor, son maçlarında istikrarlı bir performans sergileyemese de, ev sahibi olmanın avantajını kullanabilir. Takım genel bir bakışta bindirme atağından gol bulma konusunda etkili olmuştur. Öte yandan, rakibi Erokspor, son dönem maçlarında hücum hatlarında etkiydi. Son döneme baktığımızda Erokspor, önemli galibiyetler alarak özgüvenini artırmış durumda. Ayrıca bu iki takım arasında oynanan son tuduk karşılaşmalardan çıkan skorlar da gol yönünde olan tahminleri güçlendiriyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.